Dünyanın dört bir yanında bir yanımızın küresel bir salgınla yaşam mücadelesi verdiği, bir yanımızın ise karanlıkta kalsa da yüzünü aydınlığa dönmeye çabaladığı günlerden geçiyoruz. Küresel salgını yaratanın yaşamı ve doğayı katleden uygulamalarıyla patriarkal kapitalizm olduğunu biliyoruz.
Evde kal çağrısı yapan iktidar, salgın öncesinde de güvencesiz ve ucuz işgücü olarak çalışan kadınların ücretli izin seçeneklerinin dahi olmadığını, ev içerisinde erkek şiddetinin kat be kat arttığını, yaşlı ve çocuk bakım yükünün tamamen kadınların omuzlarına yüklendiğini görmüyor.
Büyük bir çoğunluğu kadınlardan oluşan sağlık emekçilerinin koruyucu ekipmanları sağlanmıyor ve yaygın test çalışması yapılmıyor. Hayatın birçok alanında kadınlar yaşamı yeniden üretmeye devam ederken büyük risk altında ve güvende olmadıkları bu yaşama mecbur bırakılıyor.
Bütün bunlara karşı iktidar, kadınların yaşamlarını güvence altına almak için gerekli önlemleri bir an evvel başlatmayı bırakın, erkek şiddetine maruz bırakılan kadınları kürsülerden sırıtarak ifade ediyor. Pandemi koşullarını fırsat bilerek infaz yasasını çıkarıyor, kadına yönelik şiddet suçundan cezalandırılmış birçok faili de aynı anda serbest bırakıyor.
Dünya genelinde yaygınlaşan koronavirüsün nedenini erken yaşta evliliklere karşı çıkışlara bağlayanlara, bilim ve kadın düşmanlığını göz yumuyor. Hiçbir şekilde söyleyenlerin sorumluluğu hakkında soruşturma başlatılmıyor. Yaşamını sürdürebilmek için virüs tehdidi altında birçok insan her gün işe giderken binlerce liralık bütçesi olan Diyanet, eşcinselleri, evlenmeden beraber yaşayan insanları hedef haline getiriyor.
Sağlık sektöründe kadın erkek ücret eşitsizliği tam yüzde on bir. Bir kadın sağlık emekçisiyle bir erkek sağlık emekçisi eşit şartlarda çalışıyor olsalar dahi erkek kadından yüzde on bir daha fazla kazanıyor. Evet, saymakla bitmiyor, saydıkça daha da artıyor.
Online eğitime geçiş yapmak zorunda kalan üniversiteler, yeterli olanaklara sahip olmayanlara YÖK tarafından bildirilen "isteyenler okulu dondursun" önerisinde bulundu ve yurtlar apar topar boşaltılarak bir gecede üniversiteliler kapılara konuldu.
Oysa bir devlet kredisiyle geçinmeye çalışan, okulu dondurma önerisi yapılacak kadar olanaksız da olsa öğrenimine devam eden birçok üniversiteli kadın, pandemi öncesinde de yaşam mücadelesi veriyordu.
Devlet kredisi bir üniversiteli kadının geçimini sağlaması için yeterli olmazken üniversiteli kadınlar çalışmak zorunda bırakılıyor. Şimdi salgın koşullarından dolayı işyerleri kapatılan üniversiteli kadınlar geleceksizliğin ve güvencesizliğin faturasını ödemek zorunda kalıyor.
Salgın koşulları öncesinde de çalıştıkları iş yerlerinde tacize, mobbinge, erkek şiddetine maruz bırakılan üniversiteli kadınlar gün geliyor bir kampüste, bir iş yerinde, bir sokakta, bir evde katlediliyorlar. Tıpkı çalışan bir üniversiteli kadın olan Şule Çet gibi.
Kadınları yaşamın karanlık tarafında bırakanlara, kadınların yaşam mücadelesinin koronayla başlamadığını ve pandemi sürecinde devam edeceğini, Nevin'in, Çilem'in öz savunma mücadelelerini hatırlatarak cevap veriyoruz.
Bu yıl bir Mayıs'a sahte belgelerle üstünü kapattığınız, kadın katillerini koruyarak yüz on dört gündür bulunamayan sıra arkadaşımız Gülistan Doku nerede diyerek giriyoruz. Sıra arkadaşımız Ceren Özdemir'i öldüren katili indirim alarak açık cezaevine geçiren erkek yargıya olan öfkemizle giriyoruz.
Sistemin yoksullaştırarak, cinsel kimliğinden dolayı dışlayarak yaşamına son vermesine sebep olan Sibel Ünlü'nün isyanı ile giriyoruz. Emeğimizi görmeyenlere karşı sesimizi yükselterek giriyoruz.
Erkek egemen kapitalist sistemin biz kadınlar için durmaksızın ölüm koşulları üretmesine karşı mücadelemizi her yerden sürdürüyoruz. bir Mayıs'a balkonlardan, camlardan, sesimizin en gür haliyle, kadın dayanışmasının gücüyle, emeğimizi, bedenimizi, kimliğimizi savunarak giriyoruz.
Üniversitenin her bir köşesinde maruz bırakıldığımız kadın düşmanlığı, gericilik, bilim düşmanlığı, tahakküm gibi tüm saldırılara karşı bu bir Mayıs'ta yaşamın her haliyle mücadele edebildiğimizi gösteriyoruz.
Salgın günlerinde birbirimizden bu kadar uzak ama bir o kadar yakın olduğumuzu hissediyor, birbirimizden güç alabiliyorsak bu feminist mücadelemizdendir, biliyoruz. Kapitalizmden ve patriarkadan alacaklıyız.
bir Mayıs'ta balkonlardan, camlardan, sosyal medyadan, bulunduğumuz her alandan kadınlar burada demeye, feminizm tüm dünyayı kuşatana dek, tüm kadınlar özgür olana dek mücadele etmeye devam ediyoruz.
Yaşasın bir Mayıs, yaşasın kadın direnişimiz. Bijî berxwedana jinan.